Bu arada saat on beş kırk itibariyle BIST yüz endeksinde yüzde iki değişim sebebiyle pay piyasasında açığa satış yapabilen işlem sıralarında seans sonuna kadar yukarı adım kuralı uygulanacak. Bunu söyleyelim. Önemli yukarı adım uplink kuralı uygulanacak.
Evet.
Bunu on dokuz Mart sonrası hemen hemen her gün e, verilen e, açıklamalarda görmüştük.
Upting, evet.
Yine e, böyle bir e, duyuruyu görüyoruz. Bu kural uygulanacak e, seans sonuna kadar. Ne demek? Bunu tekrar izleyenler için anlatalım.
Ee, aslında şöyle söyleyeyim.
Yukarı adım kuralı.
Ee, burada e, özellikle de böyle kırılgan e, ortamlarda haberlerin etkisiyle birlikte e, satışların daha da e, panik hale gelmemesi açısından e, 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 borsada böyle bir kural getirilmişti. E, en sonda da e, biliyorsunuz e, bu e, Ağustos ayı sonunda e, bununla ilgili e, kurallar bir miktar yumuşatılmıştı.
Hı hı.
E, ama e, anlaşılıyor ki e, şu an henüz piyasalar e, tam olarak e, oturmamış anlaşılıyor. E, özellikle de açığa satış konusunda serbest bıraktığınız zaman e, bu e, haber akışları e, piyasada manipülasyon e, sebebi olabiliyor. E, çünkü bu haberin ardından e, bunun e, piyasayla piyasayı etkilemeyeceği e, anlaşılması neticesinde aynı hızda e, yukarı yönlü gelmesi de e, mümkün olabilir. Ama dediğimiz gibi haberin e, hızlı yayılması etkisi e, burada piyasa üzerinde maalesef e, olumsuz e, bir etki yarattı. E, bu kuralların e, şu an için e, açıkçası e, devam ettirilmesinin e, ne kadar faydalı olduğunu da e, bir kez daha e, anlamış olduk.